Korktum başıma geldi, duydun mu? Ben seni bir türlü unutamadım. Korktum başıma geldi, duydun mu? Ben seni bir türlü unutamadım. Aradan kaç mevsim geçti, saydın mı? Ben seni bir türlü unutamadım. Gel seni bir türlü unutamadım. Ben seni bir türlü unutamadım. Ayrılık öyle zor, öyle zalim ki, İçimde bir yerler kanıyor sanki. Bir başka yüreğe yar olamam ki. Dön seni bir türlü unutamadım. Hayat dediğin nedir ki? Bir nefesin, bir de yüreğin kadarsın. Yaşadığın kadar güzelsin. Umut ettiğin kadar, sevdiğin kadar güzelsin, sevdiğin kadar. Kefensiz gidenlerin, umutsuz bitenlerin, yüreğinde yarası olup da ömür kahrı çekenlerin derdi bitmez. Derdi bitmez yalan dünyada. Bitmez. Bitmez. Seyranoğlu der ki beheymansın, gidecek ne vardı böyle zamansız. Seyranoğlu der ki beheymansın, Gidecek ne vardı böyle zamansız. Hiçbir şey gelmiyor elimden sensiz. Dön seni bir türlü unutamadım. Gel seni bir türlü unutamadım. Hele dön seni bir türlü unutamadım. Ali'mize de selam olsun buradan, rahmetle analım.
Rahmetli.
Evet, ruhu şad olsun.
Ağzına sağlık.
Eyvallah Mehmet abi.
Hadi kardeş.
Misafire
He, siz misafirsiniz.
Daha vereyim sana bebe.
Ben de bir Hasret Gültekin'den söyleyeyim.
Buyur.
Onu da anmış olalım.
Eyvallah.
Aklıma neyse.
Gün olaydı, tan olaydı, gittin yer van olaydı, yattın yer han olaydı, oy oy oy. Gün dolandım dağı taşı, dinmiyor gözümün yaşı. Gün dolandım dağı taşı, dinmiyor gözümün yaşı. Dağın başı duman duman, zalim gurbet verme zaman. Gurbet elde hayli zaman, oy oy oy. Gün dolandım dağı taşı, dinmiyor gözümün yaşı. Gün dolandım dağı taşı, dinmiyor gözümün yaşı.
Rahmetle anıyoruz o canı da.
Hasret Gültekin'i de saygıyla anıyoruz.
Bir istek vardı Hüseyin abinin.
Evet, şimdi Hüseyin abiye buradan çok teşekkür ediyoruz. Kendisi hakikaten güzel bir noktaya
Abi dün mesajları kaybettik. Bir
Kayboldu mu?
değinmiş.
bizim kaybettik.
Yusufoğlan Köyü'nü diyor dünyaya tanıttınız, size teşekkür ediyorum diyor. Hüseyin abi sizlerin sayesinde. Hüseyin abi de bizim babamızın arkadaşı.
Evet, evet.
Saygılar, selamlar olsun. Ellerinden öpüyoruz. Hüseyin Rucan abi.
Saygılar sunuyoruz.
Buyur abi.
Şu kanlı zalımın ettiği işler, garip bülbül gibi zareler mi?
Şu kanlı zalimin ettiği işler, garip bülbül gibi zareler beni. Yağmur gibi yağar başıma taşlar. İlle dostum gülü yaralar beni, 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 dost beni, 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 can beni, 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 dost beni, beni, beni. İlle dostum gülü yaralar beni, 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 dost beni, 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 can beni, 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 yareler beni, beni.
Dar günümde dost düşmanını belli oldu mu? Bir derdim varsa şimdi el oldu mu? Ecel fermanı boynuma takıldı mı? Gerek olsa gerek buralar beni, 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 dost beni, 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 can beni, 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 buralar beni, beni. Gerek olsa gerek buralar beni, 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 dost beni, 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 can beni, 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 buralar beni, beni. Bir sultan abdalım can göve almana, Hak'tan emrin olmazsa rahmet yağmana. Şu ellerinin taşı hiç bana değmene. Dostum bir tane gülün yareler beni, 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 dost beni, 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 can beni, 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 can beni, beni, beni. Dostum bir tek gülün yareler beni, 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 dost beni, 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 can beni, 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 yareler beni, beni.
Bunu da böyle gönderdik.
Eyvallah.
Bu arada bu güzel değişimiz tekrar Şeref Özdemir ve Turan Tamer'e gelsin.
Eyvallah.
Tekrar bir daha kendilerine selamlarımızı iletelim.
Hadi veda ediyoruz. Son türkümüzü Uğur çalacak.
Abi Abdülkadir, onunla bağlantı olarak Abdülkadir Bey şey istedi.
Evet.
Onu denelettiğine ekleyelim peşine ben.
Bakalım.
Yani,
Bu zaten
evet. Değerli dostlar, yine Üç Çınar programının bu akşamki bölümünün sonuna geldik. Barış TV çalışanları adına hepinize saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. <clears throat> Güzel, birbirinden değerli iki konuğumuz vardı. Onlar da ayaklarına sağlık diyoruz. Ağızlarına, ellerine sağlık. İnşallah ileriki tarihlerde ölmezsek bir daha buluşmak <laughs> nasip etsin diyor.
Allah korusun. Allah uzun ömürler versin.
Diyoruz ki her şey gönlünüzce olsun. Haftaya buluşmak dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın, gönüllerde kalın, barışta kalın ve mutlu olun. Bu kadar. Halim sen ne diyorsun?
Vallahi öncelikle Barış TV ekranlarında olan siz değerli dinleyicilerimize, sonra burada değerli üç üstadın yanında olmak bana onur ve şeref verdi. Gerçekten çok çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum Mehmet abi. Ali abi, hepinize
teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
çok teşekkür ediyorum.
Siz de ayaklarınıza sağlık.
Ayaklarına sağlık.
Güzel oldu.
Dilerim bir program daha böyle geçti.
İnşallah.
İleriki yıllarda daha daha güzel, daha mutlu ve sizleri aynı böyle dimdik, aynı böyle sağlıklı bir daha görmek nasip olur.
İnşallah. Daha
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Sağ olun.
Sağ olun.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ederim. Ben de
Kardeşimin de ağzına sağlık.
Sağ olun.
eyvallah. Ben de diyeyim barışa, dostluğa, kardeşliğe güzel olan hiçbir şeye geç kalmayın sevgili dostlar. Muhabbetle kalın.
Ben burada olmaktan, bu ortamı sizinle paylaşmaktan son derece gerçekten keyif aldım.
Teşekkür ederiz.
Buradan bizi izleyen tüm dostlara, Barış TV çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Herkesin emeğine sağlık.
Eyvallah.
Gerçekten sizinle burada olmak son derece keyifliydi. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler. Buyurun.
Eyvallah. Türküler işte böyle güzel, ne güzel türküler söyledik. Ben de iyi akşamlar diliyorum. Üç Çınar'dan, Barış TV ekranlarından yayında, yapımda emeğe geçen çalışanlarımıza sağ olsun, ellerine sağlık. Güzel akşamlar diliyorum. Bir de Uğur'umuz var bizim.
Uğur, sen de bir mesajın var mı burada?
Uğur, bir de sen bir şey söyle.
Ben de buradaki herkese çok teşekkür ediyorum. Bizleri izleyenlere, mesaj atanlara.
Eyvallah.
Koyulhisar'a.
Koyulhisar'a çok selam söylüyorum.
Bu türkü Koyulhisar'a gitsin.
Bütün Koyulhisar'a gitsin.
Ha bu türküyü de
Tamam.
Anneme, yeğenim Poyraz'a, herkese gitsin abi.
Koyulhisar'a, Orta Sepı'ya, Sütlüce'ye, efendim Boyalı'ya, hepsine gitsin.
Evet abi, aynen. Aynen.
Buyur. Sen çal hadi, Sivaslıymışsın.
Hadi bakalım.
Yazmasını yan bağlamış, sallandıkça boy veriyor. Ben baktıkça o gülüyor, kim olduğunu söylemiyor. Hem cilveli hem nazlıymış, can yakmaya hevesliymiş. Sordum sordum söylemedi, öğrendim ki Sivaslı. Hem cilveli hem nazlıymış, can yakmaya hevesliymiş. Sordum sordum söylemedi, öğrendim ki Sivaslı. Camdan el sallarken gördüm, gülümsedi, selam verdim. Nereliymiş diye sordum, dudak büktü söylemiyor. Hem cilveli hem nazlıymış, can yakmaya hevesliymiş. Sordum sordum söylemedi, öğrendim ki Sivaslı. Hem cilveli hem nazlıymış, can yakmaya hevesliymiş. Sordum sordum söylemedi, öğrendim ki Sivaslı.
Akıllı bulmaz çınarı, deli sevmek akıl kârı. İşlik yeşil etek sarı, sallandıkça deliliyor. Hem cilveli hem nazlıymış, can yakmaya hevesliymiş. Sordum sordum söylemedi, öğrendim ki Sivaslıymış. Hem cilveli hem nazlıymış, can yakmaya hevesliymiş. Sordum sordum söylemedi, öğrendim ki Sivaslıymış. Çevirdin beni harmana, karıştım tozla dumana. En sonunda seni mana geldim ama neler ettin, geldin ama neler ettin, geldin ama neler ettin. En sonunda yarim anana geldin ama neler ettin, geldin ama neler ettin.